Balık tasarımını yaptıktan sonra modelimizi renklendirmek için Shape It bölümünden Style It bölümüne geçelim. Bucket ikonunu aktif ederek renk kartelesini açıp dilediğimiz rengi seçebiliriz. Kutucukları ayrı ayrı renklendirmek için Point bölümüne geçmeliyiz. Böylece istediğimiz kutucuğu farklı renklerde boyayabiliriz. Boyama işlemini bitirdikten sonra çıkartma eklemek için Stickers ikonunu aktif edelim. Eğer serbest çizimler ve boyamalar yapmak istersek Draw bölümünü aktif ederek çizim araçlarına ulaşabiliriz. Balık modelimiz hazır. Şimdi arka planı seçebiliriz. Scheme butonunu aktif ederek uygun arka plan görsellerinden bir tanesini seçip kullanabiliriz.